İstanbul Sözleşmesi tam anlamıyla kadına yönelik şiddet ve aile içi şiddetin önlenmesi ve bunlarla mücadeleye dair Avrupa Konseyi Sözleşmesi'nden çekilme kararına tepki gösteren Deva Partili kadınlar kararın iptali için Danıştay'a dava açtı. Geçen hafta başlatılan Deva Yaşatır kampanyası ile birlikte hem ülke genelinde hem de Change.org platformu üzerinden bir imza kampanyası başlatan Deva Partili kadınlar bugün ise Parti Genel Merkez binası önünde buluşarak Danıştay'a yürüdüler.
İstediğiniz zaman bir açıklama yaparak
Açıklamada bu karar karşısında susmanın şiddete destek vermek olduğunu belirtirken ayrıca 10 yıl önce Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından onaylanan bir sözleşmeden ancak Türkiye Büyük Millet Meclisi kararı ile çekilmenin mümkün olduğunu vurguladı.
Geçen hafta İstanbul'da başlattığımız Deva Yaşatır kampanyamızda artık susmayacağız. Şiddete uğrayan her bir kadın için adaleti sağlayana kadar mücadelemizi sürdüreceğiz demiştik. Ayrıca yine geçen hafta başlattığımız imza kampanyamıza hem Türkiye'nin dört bir yanında imza listelerimizle hem de dijital imza olarak Change.org'da devam ediyoruz. İmza kampanyamız devam ediyor. Biz bugün hukuksuzluğun yok hükmündeki çekilme kararının düzeltilmesi için Danıştay'a davamızı açıyoruz. Eş zamanlı olarak tüm ülkede onlarca ilimizde de davalar açılıyor. Farklı illerimizde birçok kadın vekaletleriyle bu davaya dahil oluyorlar. Bahaneleri bırakın, şiddete uğrayan kadınların yardım çığlıklarını duyun diyoruz. Deva yaşatır diyerek şiddetsiz bir Türkiye, şiddetsiz bir Avrupa ve şiddetsiz bir dünya için mücadelemizi sürdüreceğimizi kamuoyu ile paylaşıyoruz. Değerli basın mensupları, İstanbul Sözleşmesi durup dururken ortaya çıkmadı. Bu sözleşmenin gerisinde devletlerin koruyamadığı kadınların canları, annesiz kalan çocukların feryatları, kızlarını şiddete kurban vermiş ailelerin ahları, gözyaşları vardı. Kadınlara yönelik şiddetle mücadele eden sivil toplum kuruluşlarının, kadın aktivistlerin isyanları vardı. Kendisini ve annesini tehdit eden, darp eden kocasını yıllarca kolluk kuvvetlerine, mahkemelere şikayet ettiği halde korunamayan ve annesini bu şiddete kurban veren Nahide Opuz'un Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde kazandığı dava vardı.
Her gün bir ya da birkaç kadının aile içi şiddete, cinayete kurban verildiği bir ülke manzarası vardı. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin Nahide Opuz kararı uluslararası literatürde çığır açan tarihi bir karar olarak geçer.